Çok sempatik duruyorsun. Farklı bir kombin yapmışsın herkesten. O hoşuma gitti. Biliyorsun ben böyle değişik şeyler deneyen yarışmacıları daha bir e, seviyorum diyeyim kombinlerin üzerinden en azından. Nasıl söylediysem o cümleyi de ne demek istedi?
Toparla.
Jüri ne demek istedi?
<laughs> Sanatçı eserinde ne anlatmak istiyor?
<laughs> Evet, farklı bir şey denediğiniz zaman benim için hep artı puandır. O zincirli çantayı bana anlatır mısın?
Ee, nasıl anlatacağım şimdi? Para, e, bütçemi yettiremediğim için ve gittiğim mağazada da hediye alabileceğim yalvar yakar bu olduğu için bunu aldım. Rengi uyuduğu için.
Yani genel ama o kadar semp- sempatik ve tatlı ki ona uygun çok daha şeker bir çanta alabilirdin.
Ben de sapını beğenmedim.
Ee, o çantayı çok sevmedim. Onun dışında tatlı duruyorsun ve farklı duruyorsun.
Sağ olun Seren Hanım.
Ha, sen anlatsana orada mevsim nasıl falan.
<laughs> Tabii.
Ben hiç gitmedim çünkü Hong Kong.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Bir soru soracağım. Kendine güveniyor musun?
Güveniyorum.
O zaman kendinize güveneceksiniz önce çocuklar.
Kendim
Onun en büyük yaptığı kendine güveniyor. Ben de hayatımda hep kendime güvenirim. Siz de kendinize güvenin.
güveniyorum.
Pardon, hiç bir daha da duymayayım bunu. Şimdi ben Hollanda'yı çok iyi bilirim. Niye? Bir sene yaşadım. Belçika'yı çok iyi bilirim dünyada, Belçika'yı. Abim yaşadığı için. Bir de Hong Kong'u bilirim çok iyi. Diğerlerine gidip gelmişliğim var. Hong Kong'da biz on sene, senede iki kere defile yaptık. Hele bir seferinde yirmi gün falan kaldık mankenlerle. Çok güzel günlerdi. Hong Kong'da bu paltoyu sırtına aldığın an kurdeşen olursun.
Hah bak.
Kurdeşen, hele bu mevsimde nem, nem oranı yüzde doksan beş.
Sonbaharda da mı?
Ocak, Şubat'ta bir tık biraz daha hava serinliyor ama gene bu üstündeki palto olmaz. Yanlış bakmışsın.
Tamam.
Sen şimdi orada biz deri defileleri yapardık. Sen de böyle palto defilesine çıkmış gibi düşüneyim hadi senin. Tamam kızım.
Tamam hocam.
Çok şirinsin.
Sağ olun.
Çok şeker görünüyorsun. Ee, çantan bu kıyafetin çantası değil. Madem zincirinden dolayı söylüyorum ben. Beni rahatsız etti çünkü buralarında buralarında işler, buralara buralara böyle bebe yaka var, o bebe yaka şey. Ha, ne yaptın, içine mi soktun? Fakat kilonu çok güzel muhafaza etmişsin. Hele arkadan baktım o kadar güzel görünüyorsun. O beyaz kesmemiş. Ayağındaki spor niye kesmemiş? Üstündekinin boyu o kadar yerinde ki. Bir de siyah var. Bu görüntü olarak muhteşem görünüyorsun benim için.
Sağ olun hocam.
Şeyin çok kötü takılmıştı kepin. Şimdi düzeldi.
Kemal Bey düzelt.
Ona dikkat et hep. Şimdi böyle kendinin fotosunu çek. Bir daha bu tarz tak keplerini. Böyle long diye geçiriyorsun. Yani sana kötü paltonun, hadi diyeyim ki ben orada benim defileme katılıyor bari. Hadi Tekstil de yaptık derinin dışında. Tekstil defilesinde palto yürütüyor. Çünkü her ülkeden gelirler oraya. Sadece Hong değil.
Kız bilmiyor, ilk defa gitmiş ya, palto almış üşürsen falan diye.
Hayır. Şey dedi, <laughs> ben bu lafı yoksa söylemem. Okudum, takip ettim dediği için söylüyorum. Yoksa söylemem. Da, yanlış takip etmişsin Hong Kong'daki sıcaklığı bir gör, nem derecesini gör.
Dün akşam.
Bu kadar benim söyleyeceklerim. Benim için çok şirinsin. Kim ne derse desin, şeker görünüyorsun, farklı görünüyorsun. Gülşah'ım.
Hoş geldin. Neden Hong Kong?
Hoş bulduk Gül. Gülşah Hanım, şimdi akşam önce bir girdim. Normal sonbahar kombinlerine baktım. Direnç kotlar vardı.
Keşke hava durumuna baksaydım kombinlere bakmadan önce. <laughs> Mesela bir Paris olabilirdi, ne bileyim bir Almanya mesela Düsseldorf olabilirdi. Bir Milano olabilirdi. Çünkü hep soğuktur. Yani bu mevsimde de soğuk yani.
Ya bizimle e, yakış yakındır bizim iklimimizle.
Alınır evet, paralel. O yüzden Hong Kong'u merak ettim.
Şu anda mesela biz soğuk yani. Şu anda mesela burası soğuksa orası mesela beş derece daha soğuktur. Yani Paris de öyledir. Ee, Almanya sürekli yağmurludur zaten. Keşke oralar, İngiltere aynen, Londra mesela.
İngiltere keza.
Londra'da olsaydın. Gidip de Hong Kong yani olacak gibi değil.
Ne, neden yaptım Gülşah Hanım biliyor musunuz?
Kıyafetinden herhalde.
Aa, normalde normal sonbahar e, kombinlerine baktığımda Hong Kong'dakilerin diğerlerinden daha ayırt ediciliği vardı. İşte kızların yaka kullanması, makyajları,
Ah, Gülşah defilelere bakmış Hong Kong'da olan tabii.
Hmm.
saçlarına kullandığı şapkalar falan.
Tabii.
Diğerlerinde hep standart bereler falan vardı.
O ayakkabıların olmaz.
Tamam.
Oraya keşke lacivert bir spor ayakkabı giyseydin.
Keşke.
Keşke. O jean pantolonunla ee, o bluzun bir arada olmaz.
Çok istedim.
Çünkü jeans o şu an mesela altında lacivert tight gibi duruyor. Eğer jeans'i jean olduğunu gösteren bir şey, bir üst giymeliydin. Evet, kırmızı, lacivert, beyaz çok çok severim ama bu değil. Eline kesinlikle kutu gibi bir çanta alman lazımdı. Çünkü kombinin o, o havada. Sempatik duruyor musun? Evet, sempatik duruyorsun. Bu eyeliner'ın, bu noktaların, bluzun falan. Bir şey söyleyeceğim. Bunları kendin mi yaptırdın?
Yok.
Bu yakan falan hepsi var mıydı?
Ayrı ayrı parçalarda aldım.
Sempatik duruyorsun ama bir sonbahar şıklığıysa şıklık olarak benim için öyle bir wow falan değilsin. Sadece sevimli duruyorsun. Yakışmış mı? Evet, yakışmış. Bu kadar.
Tamam Gülşah Hanım, sağ olun. Çok korktuğum yerden bir soru gelecek galiba gibi hissediyorum size bakarken. Kemal <laughs> Bey bana dedi ki Hong Kong'daki o şık kızların bu giyinişin bir ismi varmış. Bana sordu biliyor musun dedi. Ben de dedim ki bilmiyorum. <laughs> Söyler misin? Söylemedi de. O sormadan ben söyleyeyim. Belki de söylemeyecektiniz <laughs> bilmiyorum ama dayanamadım.
<laughs> Kendi kendine bakıyor.
<laughs>
Gel gel konuşuyor bir saattir.
Kendi kendine soruyor cevap.
Kemal sadece bakıyor.
İstersen Kemal sorsun bakalım.
Konuş kızım, konuş.
Çok korktum o yüzden. Bir ismi varmış aslında bunların.
Ay sus!
<laughs>
Bilmediğin o kadar belli ki. Hani bir değişiklik yapayım demişsin.
Evet.
Ve fakat o değişiklik bu değişiklik değil. Şimdi sonbahar sokak modası diyoruz. Sen Hong Kong'a gidiyorsun. Sonbaharın <laughs> yetmiş derece olduğu bir memleket. Üstünde yün, neredeyse yün o, bir palto var. Bir atar mısın onun üstünden? O anime karakterler, o palto tutmak nedir?
Ay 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 ay.
Allah aşkına o palto tutmak nedir?
Ay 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 ay.
Bunu da ben öğreteceğim yani. Uğurkan eskiden şey yapardı, şimdi
Evet sen
Şimdi
ben de alıyorum onu.
öğreteceksin.
sen aldın, devraldın.
Allah Allah.
<laughs> Şimdi bu anime, o uzak doğuda, Japonya'da, Çin'de, Hong Kong'da e, genç kızlar anime karakterler gibi giyinirler ki sen onlardan ilham almışsın.
Sen ya da ben ya da Seray ya da Uğurkan. Kim öğretecek başka? Kimden öğrenecekler?
Manga deniyor onlara.
Ha, o muydu?
Manga.
Evet. Anime karakterler. Ve onlar gerçekten çizgi filmden fırlamış gibi giyinirler. Evet, bu yaka neden olmasın? Bu gömlek neden olmasın? Ve fakat o jeanle o spor ayakkabı katiyen olmaz. O gömleğin altına dizinin biraz üstünde pileli bir etek giyecektin. İçine bir çorap çekecektin ve bir platformlu bir bot veya ayakkabı giyecektin. O zaman o hayalindeki e, Hong Kong'daki sokak modası olurdu. Ayrıca abartılı eyelinerlar, abartılı alt kirpikler, üst kirpikler, e, kaşlar daha uzun, burunlar daha sivri, bilerek yap, öyle makyaj yaparlar. O canlandırmaya çalıştığın karakterler. Bu e, Hong Kong ama böyle ne bileyim böyle bir
Bu ne gibi olmuş biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Kızın şanssızlığı.
Sabiha'nın sefer ışıklığı gibi bir şey olmuş.
gibi böyle
Kızın şanssızlığı Hong Kong'a giden jüriler de var. Ben hiç gitmedim. Ben o yüzden bak.
yani e, yola çıkmışsın, önüne birkaç tane sapak çıkmış, doğru sapağı kaçırmışsın, rotayı yeniden oluşturamamışsın.
Kemal Bey bir şey diyeceğim. Kendime <laughs> pileli etek ve çorapla hayal ettim.
Hep bir şey diyor.
Sinirim bozuluyor.
Şimdi şöyle ki ayağında, bacağındaki cin skinny jean, daracık, ha çorap ha o. Bir opak çorapla pileli etek giyebilirdi.
Tamam.
Şu an çoraptan ne farkı var?
Yani
Ne farkı var?
Biraz daha kalın sadece.
Opak çorap nedir biliyor musun?
Opak da aynı. O da kalın.
Kalın değil mi? Bir de bunun altına şu kadarcık bir etek, yine lacivertli kırmızılı bir pil, pilpileli bir etek ve platformlu topuk. O istediğin şey o. Eline de daha eğlenceli bir çanta. Bu çanta mümkün değil. Tamamen baktığında böyle insanları mutlu eden bir görsele sahip olman gerekiyor. Altın kaval, üstün şişhane. Arada yani. Kötü mü? Bir fikir var en azından Seray'ın da söylediği gibi bir şey yapmaya çalışmışsın. Kaldı ki saçları başları falan onların böyle acayip acayip değişik değişik şeyler yaparlar.
Ama o kadar da zaten senin gibi bildiğin gibi yapabilseler.
E, yapsın yani, yapabilseler keşke.
Ah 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 yani. Keşke.
Ortalamasın Birben. Teşekkür ederim.
O halde puanlamaya geçeyim mi? Al şekerim, farklı bir şey denedin. Dört.
Teşekkür ederim.
Ben seni orada görsem defile yaparken içeri salona girsen derim ki ben o karakteri marakteri anlamam, görmem onu. Aa bu çocuk, bu kız, bu hanımefendi sanatçı galiba derim.
Teşekkür ederim hocam.
Dört.
Sağ olun.
İki.
Sağ olun Gülşah Hanım.
Üç.
Teşekkür ederim.
Buyuran Rümeysa. Ay gün